Oluyor. Öcalan'ın çözüm arayışı Roma acil bir anjiyo geçirmek zorunda kaldı ve bir komplikasyon geçirdi. O da size sevgilerini iletiyor. Kusura bakmayın, hiçbir elimizde olan şeyler değil. Herkesin sevgisini, selamını iletiyorum. Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurun.
Yoksa tartışma gerçekten de bütün alanlarda ve bütün kesimler tarafından objektif yapılabilse, Kürt sorunu Türkiye kamuoyu tarafından çok daha iyi anlaşılacak, çok daha iyi anlaşılan bir konu rahatlıkla içselleştirileceği için çözümü kolaylaşacak. Kürt sorununun Öcalan bağlantısını ve Öcalan'ın Kürt sorunu çözümü üzerindeki rolünü tartışabilmek, netemeyi artıran, zorluğu artıran bir meseledir. Ama eğer bu realite bütün çıplaklığıyla, bütün gerçekliğiyle açık bir şekilde tartışılmaz ve bu gerçeklik kabul görmezse bizim korkumuz ve kaygımız odur ki barışçıl çözüm konusunda mesafe kat etmek, yol kat etmek giderek zorlaşacaktır. Bu yüzden gerçeklik neyse Kürt sorununun bütün aktörlerinin, bütün taraflarının rollerinin doğru tanımlanması ve bu rollerini doğru oynayabilmeleri için olanak fırsat yaratılması çözüm konusunda ilerleyebilmenin bizce en önemli şartıdır. Kürt sorununun şüphesiz ki sosyal, siyasal, kültürel, ekonomik boyutları vardır. Bu yüzden biz bu sorunun B D P olarak her yerde çok açık bir şekilde evelemeden gevelemeden rahatlıkla tartışılması gerektiğini düşünüyoruz. Bir realite var ama bir realite üzerinden tartışma yürütülecekse şunun kabul edilmesi lazım. Bugün otuz yıldır aynı zamanda bir silahlı mücadele yürüten P K K hareketi üzerinde etkili, en etkili tek isimdir. Ve eğer Türkiye'de biz barışı konuşacaksak ve barış da P K K ile devlet ya da hükümet arasında en niyetinde diyalog ve müzakere sonucunda gerçekleşecekse Öcalan'ın buradaki rolünün çok net bir şekilde tanımlanması lazım. Aslında hükümet tarafından bilinmiyor değil. Rolünün, etki gücünün bilinmediğini düşünmüyoruz.
Bir çatışma sürecinin sonlanması için müzakere süreçleri, müzakere baş, başlangıcı çok önemli bir adımdır. Çok değerli bir adımdır. Bu nedenle bu müzakere süreçlerini başlatanlar bizce son derece anlamlı bir iş, anlamlı bir çalışma yapmışlardır. Hükümet bu kadar zorlu bir süreci ve riskleri de göze alarak açıkçası bir müzakere diyalog sürecini başlatmış olmasına rağmen müzakere süreçlerini tasfiye amacıyla, karşısındakini alt etme, zayıf düşürme amacıyla kullanmıştır. Ağırlıklı olarak bu şekilde yaklaşmış olması bize göre müzakere veya diyalog sürecinin çökmesinin veya kesintiye uğramasının en büyük nedenidir. Öcalan bir realitedir. Örgütü üzerinde ve milyonlarca ifade, milyonlarla ifade edilen halk tabanı üzerinde etkisi olan siyasi bir aktördür. Kürt sorununda bir muhataptır. Öyledir ki hükümet kendisiyle tartışmalar, görüşmeler yürütmüştür. Ama aynı zamanda partimizde bütün bu çözüm süreçlerinin bir muhatabı, bir aktörüdür. Bu başlıklar, muhataplık meseleleri doğru oturtulursa ben inanıyorum ki küçük adımlarla da başlansa giderek çözümün kalıcı hale geleceği süreçlere girilebilir. Partimiz en nihayetinde bir blok olarak bugün parlamentoda yer alıyor ve demokratik anayasal çözümün muhatabı olarak kendini ifade ediyor. Bu konuda bloğumuzla, partimizle Kürt sorununun çözümü konusunda tartışmak, görüşmek, muhatap almak isteyen herkesin muhatabıdır. Anayasada neler yapılacağından, yasalarda neler yapılacağına kadar, bürokrasi alanındaki değişikliklerden, zihniyette, uygulamadaki değişikliklere kadar bizler her şeyi tartışıyoruz, tartışmaya açığız ve bunun muhatabıyız. Ama biz aynı zamanda bu ülkede barışı gerçekleştirmek gibi bir görevle de, vicdani insani sorumlulukla da karşı karşıyayız. Bu nedenle eş zamanlı olarak Öcalan'la da diyaloğun, müzakerenin